Tekrar merhaba. Dördüncü bölümde armonik materyallerimizi özellikle tonal bağlamda genişletmeye devam edeceğiz. Gene zorunlu yeterli ilişkiler üzerinden genişlemeyi sürdüreceğiz ve dörtlü beşli ilişki gene kuvvetli bir şekilde bu formasyonda yerini alacak. Fakat bu genişlemeyi yapmadan önce küçük bir ayrıntıdan bahsetmek istiyorum. Bu ayrıntının ismi de kırık dominant. İngilizcesi deceptive dominant dediğimiz konu. Şu ana kadar gördüğümüz ilişkilerde secondary dominantta, yani ikincil dominantlarda çözülme olması gereken yere gidiyor. Gitmek istemediği zaman, yani öyle bir müzikal ifade düşünebilirsiniz ki işte secondary dominant akoru koydunuz ve dediniz ki tamam, yani buraya çözülme olmasın. Yani gitmek istediği yere gitmesin. Bu nasıl ifade ediliyor? İşte buna İngilizcesi deceptive, Türkçe literatürde de kırık dominant akoru dediğimiz yapıyla kendini gösteren bir form. Şimdi bunu kısaca gösterdikten sonra bu ayrıntıyı yeni konumuz olan ilgili iki minöre geçeceğim. Çünkü önemli bir ayrıntı. Bunun özellikle tonal armoninin son konularında romantik dönemde de çok iç içe geçen bir noktası var. Onu da detaylı bir şekilde sizle paylaşacağım. Fakat önce bu konseptin temel dinamiğini bir görelim. Biz sol dominant 7, gene do tonundayız. Bunu hiçbir zaman unutmayalım lütfen. Bu çözülme işlemini gerçekleştirdikten sonra herhangi bir ekstra bir ifademiz yok. Peki bu çözülme işlemi olmadığında, yani sol dominant 7 do majör 7'ye değil de la minör 7'ye gittiğindeki en tipik, en geleneksel yaklaşım şekli. O zaman beklediğimiz akor, yani beşli bir şekilde çözülmeyi gerçekleştiren ilişki yer almadığından dolayı bu bizde bir deception, yani bir kırık, hayal kırıklığı, belli bir şekilde hattın kaymasına yönelik bir ifade yaratıyor. İşte bunun ifadesinde de Berklee literatüründe kullanılan bir ifade formu çok uygun gözüküyor. O da parantez alıyoruz. Yani bu parantez teknik olarak bize beklediğimiz akorun gelmediği anlamına geliyor. Bu ana dominantta yer aldığı gibi secondary dominant akorlarda da geçerli. Neydi gene tonumuz? Do. La dominant 7 ikinci dereceye ait bir secondary dominant akoru ve 5-7/2 ile, yani 2'nin 5'i olarak ifade ediliyor. Fakat gelmesini beklediğimiz akor gelmiyor. Örneğin fa majör 7'ye gidiyor. Şimdi birazdan da bunları zaten piyanoda kısaca duyacağız. 4 maj 7'ye gidiyor. Daha doğrusu gidiyor dediğim ilerliyor. Gitmekten kastım bu, burada sadece bir İngilizcesi harmonic progression dediğimiz bir formu taşıdığından dolayı bazen Türkçe'ye gidiyor, ilerliyor gibi ifadelerle bu durumu belirtmek ihtiyacı hissediyorum. O yüzden de İngilizce olarak da bu yaklaşım harmonic progression olarak ifade edilir. Şimdi bu armonik yürüyüş, bakıyoruz. La dominant 7'den sonra beklediğimiz akor re minör 7 gelmiyor. Ve o yüzden de tekrar parantezi içine alarak beklediğimiz akorun gelmeme durumunu gösteriyoruz. Şimdi bunu kısaca duyalım. Ne oluyor? İlk sol dominant 7, sol dominant 7 ve do majör 7 ifadesinden bu geleneksel olarak duyduğumuz bir çözüm. Triadik bir formda veriyorum bunu. Ama caz literatüründe bu işte bir çözüm, tam bir çözüm oluyor. Yani 5-7'den 1 maj 7 etkisini veren geleneksel standart bir çözüm. Peki bu olmadığında İşte gördüğünüz gibi tam bir beklentiyi karşılamayan bir ifade söz konusu. Bunun secondary dominant etkisine bakalım. Bu beklediğimiz çözülme ama beklediğimiz çözülme gelmediğinde gördüğünüz gibi akoru da özellikle full bir sound olarak çaldım ki bu etkinin kuvvetli bir örneği sizin kulağınızda da yer alsın. İşte bu deceptive dominant dediğimiz, yani kırık dominant dediğimiz yapı. Başlık olarak da burada kırık dominant olarak ifade ettiğimiz form. Dediğim gibi bu özellikle bu yaklaşım romantik dönemde ve caz müziğinde de Wayne Shorter'ın kullandığı formlarda kendini çok belli ediyor ama daha ileri kullanımlar var. Bunları daha sonra konuşacağız. Videonun da başında söylediğim gibi zorunlu yeterli koşullardan önemli olan dörtlü beşliği kullanarak gene armonik materyallerimizin genişlemesine devam edelim. Şimdi dikkat ederseniz devamlı zorunlu yeterli koşul ifadesini devamlı vurguluyorum. Şimdi ben armoniyi öğrendiğim sırada öğrenme süreçlerinde en çok yaşadığım problem her akorun kendine göre spesifik açıklamasından dolayı korkunç birbirleriyle ilişkisi olmayan bir akorlar dünyası içerisinde kaybolmuştu. O yüzden de özellikle ileriki videolarımızda bunun kurumsal karşılığının ne olduğunu daha detaylı olarak anlatacağım. Fakat lütfen zorunlu yeterli koşul durumunu abarttığımı düşünmeyin. Çünkü bu video serisinin sonunda gerçekten armoni ile ilgili her şeyi daha bütünsel bir formda size gösterecek olan şeyler bu zorunlu yeterli koşullar. Şimdi karşınızda hani böyle çok didaktik bir öğretmen gibi ya da işte böyle devamlı zorlayan bir ebeveyn gibi durmak istemiyorum. Ama bu tarz küçük yönlendirmeleri ciddiye alırsanız operasyonda kendinizi daha güvenli hissedersiniz. Çünkü genelde öğrencilerimde en çok yaşadığım problemlerden biri bu temel noktaları kaybettikten sonra ilişkilere ait bütünlük kayboluyor ve belli bir yerden sonra gerçekten kontrol edemedikleri bir alanda kendilerini çok ciddi bir şekilde kafa karışıklığında buluyorlar. İşte zaten şu anda var olan genel bağlamda ben size bir anımı anlatayım. Şimdi bir İtalyan bir basçıyla bir barda sohbet etmeye başladık. İstanbul'a gelmişti. Sonra işte armoni eğitimi, işte teori eğitimi vermeye başladığım, işte o zamanlar uzun süredir verdiğimi söyledim. O da işte İtalya'da Siena Üniversitesi'nde caz bölümünde yüksek lisansa başlamış ve hakikaten onda da o kafa karışıklığını gördüm. Sonra tabii biraz içkinin de etkisiyle bana şey sordu, işte neler öğretiyorsun vesaire, muhabbet biraz genişlemeye başladı. Sonra birden hakikaten yani birkaç şey söyledim ve çok etkilendi. Sonra bana bir peçete uzattı. Ne olur dedi, şunları bir anlat. Sonra ben de dedim ki yani ben armoniyi böyle bir formda anlatıyorum. Aynen size anlattığım şekilde kabaca o bar masasında anlattım ve çok etkilendi. Sonra düzenli olarak yaklaşık bir 3-5 ay süre boyunca bana yeni öğrendiği kitapları yollamaya başladı. Ve emin olun arkadaşlar, kitapları da inceledim, baktım. Hem yeni örnekler de vardı, eski örnekler de vardı. Kendisi de aynı şekilde belirtiyordu.
O kadar fazla akor yapısı için o kadar fazla ekstra açıklama var ki o arkadaş da kaybolmuştu. Ben bu yapıyı ve referansları gösterip onu yönlendirdikten sonra gerçekten çok ciddi bir şekilde faydalandığını gördüm. Yani buradaki durumu da şöyle görmenizi istemiyorum. Bu sadece Türkiye'ye ait bir problem değil. Dünyada da hem bunun öğretim sürecinde hem de öğrenim sürecinde hatları birbirine bağlayamamaktan dolayı insanlar teoriyle ilgili ya bir yarım yamalak bir ilişki kuruyorlar, pratiği taşıyamıyorlar ya da gerçekten tamamen belli bir yerden sonra yok sayıyorlar. Ama bizim burada yapacağımız şey, biz bu tünele girdik ve biz bu tünelden çıkacağız. Benim de yaptığım oydu. Bazı arkadaşlara söylüyorum ya teori vesaire bir şeyler diyor ki bakıyorum çok güzel müzik yapıyor, bir şeyler yapıyor ama gerçekten teorisi zayıf. Diyorum ki hiç bulaşma. Çünkü bu bir tünel gibi düşün diyorum. Bu tünele ya hiç girmeyeceksin ya da girdin mi de çıkacaksın. Açıkçası ben girmiştim. Yani canımı kurtarmak için çıkmak zorundaydım. Bir şekilde bu kurguyla bu tünelden çıkabildim ve gerçekten çok naif, çok çocuksu ve çok keyif alan bir süreçle teori ve pratik arasındaki ilişki müzikte somutlanmaya başladı. Öyle olduğundan dolayı size yaptığım bu vurgulamaları lütfen çok abartı tekrar olarak kabul etmeyin. Şimdi tekrar bu durumu vurgulayacağım. Şimdi dörtlü beşli yapısal akor yürüyüşünü alacağız ve tekrar alanımızı genişlemeye devam edeceğiz. Bu genişlemenin ismi ilgili 2 minör 7, İngilizcesi Related to Minor 7 diye genel bir tanım taşır. Şimdi başlıyoruz. Gene diatonik akorlarımızı aldık. O bizim hatırlıyorsunuz neydi? Gövdemizdi. Gövdeyi hiçbir zaman bırakmayın arkadaşlar. Ondan önce açıkçası ilk önce bu tanımı bir hem bütün akorlara uyarlamadan önce ilk önce bizim tonik yani anne baba ilişkisinde nasıl bir formda bunun geliştiğine dair temel prensibi somutlayalım. Şimdi do majör 7'yi aldık. Bizim ailenin babası. Beşli hareketi koyduk çünkü tonal bağlam içerisinde bunun ciddi bir şekilde yapısal bir önemi var. Neydi? Sol dominant 7. Peki. Bu aldık. İlk beşli hareketimizi yaptık. Sonra diyoruz ki beşli hareket devam ediyor alanımızı genişletirken. Solden bir beşli daha gittiğinizde ve kendinizi diatonik alanda tuttuğunuzda karşınıza çıkacak olan akor re minör 7 oluyor. İşte ve bunu da caz literatürü içerisinde braketle gösterdiğimiz bir ifadeyle karşılığını ortaya koyuyoruz. 5 7, 2 minör 7 ve 1 maj 7. Şimdi buna ana tonal yürüyüş deniyor. Mesela Bach'ın müziğinde şeyleri çok duyarsınız. İşte 2, 5 birim varyeteleriyle hep başlar. Neden? Çünkü bakın 1600'lü yıllar, yani işte Rönesans müziği oluyor, oradan bir geçiş var. Barok'ta çok ciddi bir hareketlenme başlıyor ve bunu özellikle bir sonraki video zaten gerçekten bu yapının ne kadar önemli olduğunu çok, çok daha net bir şekilde ortaya koyacak. O 1600'de 1400-1600 yılları arasında Batı dünyasında zaten bu konuyu açınca felsefesinden ve görsel sanatlardaki etkisinden de bahsedeceğim. Batı dünyasında tek merkezli algılayış formu, lineer, doğrusal dediğimiz yapının kendini belli etmeye başladığını görüyoruz. İşte Bach zaten bu yapıyı müzikte Ortaya koyan kişi. Öyle olduğu için bu dörtlü beş, bu üç tane dörtlü beşli ve majör minör, işte fonksiyonelite aslında bu doğrusal perspektifin müzikteki adımları. Peki ne yapıyor Bach? Buradaki örnekteki gibi düşünün 2, 5, 1. Ana tonal yürüyüş. Yazalım şöyle. Ana tonal yürüyüş. Şimdi demin de söylediğim gibi tarihsel olarak işte 1400-1600 arasında artık bunu özellikle Schönberg de çok vurguluyor. 1400-1600 arasında merkez kendisine, yani ev hissiyatı diye burada somutlanan şey kendini belli etmeye başladıktan sonra Bach da müziğinde bunu çok net bir şekilde ortaya koyuyor. İlk verdiğim örneklerde hatırlarsınız ne yapıyordu Bach? Do majör, re minör, sol, do. Şimdi Bach neden bunu yapıyor? Karşında öyle bir kitle var ki düşün, daha yeni bir formasyonu onlara kazandırmaya çalışıyorsun. Öyle olduğu için bu ton hissiyatını Bach parçalarının başında çok kuvvetli bir şekilde veriyor. Ondan sonra o genişleme sürecine bir form kazanmaya başlaması sürecine kavuşturuyor. Bu çok çok önemli bir nokta işte. İşte bu ana tonal yürüyüşün caz müziğindeki ismi ilgili 2 minör 7 olarak kendini belli ediyor. Bunun varyeteleri de şu şekilde oluyor. Şimdi size bütün bu diatonik olarak kurduğumuz yapıda bu formun nasıl bir şekilde genişlediğini göstereceğim. Belli birkaç ufak ayrıntı var. Ondan sonra zaten genel yapıya çok ciddi bir şekilde hakim olacaksınız. Bu bizim ana tonal yürüyüşümüz. 2 minör 7, 5 7 ve 1 maj 7. Şimdi nasıl ikincil dominantlarda ana paterni alıp diğer derecelere uyguladıysak burada da aynı şekilde diğer diatonik derecelere uygulayacağız. Re minör 7'ye biz bunu uyguladığımızda ne oluyor? La dominant 7, gördüğünüz gibi ikili ilişki devam ediyor. Mi minör 7 ve burada da bu patern kendini gerçekleştiriyor. Mi minör 7'ye uyguluyoruz. Si dominant 7, fa diyez minör 7. Buradaki zaten şu bölge secondary dominantlar olacak. 5-7/2, 5-7/3, fa majör 7, do dominant 7, sol minör 7. Dominant resolution'larımızı daima belirtiyoruz. 5-7/4. Şimdi buradaki açıklamaları, sol taraftaki açıklamaları daha sonraya bırakıyorum. Burayı bir bitirelim önce. Re dominant 7. Gene uyguladık bu ilişki. La minör 7, sol dominant 7 ve 5-7/5. Diğerlerini yazmıyorum. Aynı operasyon gerçekleştiriyor. Şu 5 hatta ne olduğunu açıklayayım size. Biz bu paterni kopyaladıktan sonra elimizde daha farklı kullanabileceğimiz akor kümesi kendine belli ediyor. Bunlardan bazıları bizim ailemizde yer almıyor. Ben bunu yengenin kardeşi olarak görüyorum. Mesela fa diyez minör 7, sol minör 7, dikkat ederseniz do ailesinde yok. Ama mi minör 7 ve la minör 7 do ailesinde bulunduğu için onlarla ilgili tondan uzaklaşma, yani Ya da şöyle ifade edeyim. Aileye farklı olma katsayısı bunlara göre daha az. Duyalım mesela ne oluyor? Şey gibi düşünün. Bu hani derslerden bir tanesinde size bu grafik olarak göstermiştim onu. Bir daha göstereyim. Şimdi ne yaptık? Diatonik akorları kullandığımızda böyle bir hat. Secondary dominantları kullandığımızda böyle bir hat. Yani biraz daha kırılmalar var. Bir tansiyon çözülme var. Ama buraları şöyle yapayım. Diatonik diyelim. Diatonik. Burası ikincil dominant. Evet, şimdi de ilgili iki diyelim buraya. Burada nasıl bir etki oluyor? İşte buradaki bu hat özellikle diatonik olmayan şu tarz akorlarda biraz daha derinleşiyor. Yani biraz daha uzaklaşmışlık hissiyatı veriyor. Ama yine söylüyorum, hala biz merkezin içerisindeyiz. Yani do alanı içerisindeyiz. Öyle olduğu için örneğin şöyle bir akor yürüyüşü yapalım. Do majör, mi minör, la minör, re minör, Si dominant, secondary dominant geldi. Mi'ye çözüldü. Üçüncü derece la, re, sol, do. Bu dikkat ederseniz küçük bir gedik yarattı. Ama ilgili ikilerden diatonik olmayanlar geldiğinde bakın neler oluyor. Do, fa diyez minör 7, Si dominant 7, mi minör 7. Gördüğünüz gibi o derinlik, daha doğrusu o gedik biraz daha sertleşiyor. Ama hala do majördeyiz ve bu bize küçük bir varyasyon alanı sağlıyor. Şu ana kadar anlattığım şeyler hemen hemen hem caz literatüründe olsun hem de işte Berklee gibi önemli okullarda olsun ortak konularda hemen hemen hareket ettik. Fakat bir sonraki video arkadaşlar her şeyin değişeceği video olacak. Şu ana kadar yaptığım şey temel materyallerin literatürde en geçerli olanların hangi prensiplerde hareket ettiğini net bir şekilde size göstermekti. Şimdi bu prensiplerden dörtlü beşli yapısal akor yürüyüşünü alacağız ve çok daha farklı uzak alanlara doğru yolculuğumuz başlayacak. Ve aslında şunu net söyleyebilirim size arkadaşlar. Eğer ben bir sonraki videoda anlatacağım konuları deşifre etmeseydim büyük ihtimalle müzisyenliği bırakabilirdim. Çünkü ne yaptığımı anlamıyordum. Açık söyleyeyim size. O yüzden bu prensipler çok önemli. Şöyle düşünün, biraz az bir şey size felsefe anlatayım. Şimdi iyi bir teoriyi iyi bir teori yapan nedir arkadaşlar? Yani bir teori var karşınızda. Size bir şeyler anlatıyor değil mi? Diyor ki böyle olacak, şöyle olacak. Peki biz iyi bir teorinin gerçekten iyi olduğunu nasıl anlıyoruz? Size çok önemli bir referans noktası vereyim. Az aksiyomu olan teori bize çok ciddi bir şekilde alan sağlıyor hareket yapabilmek için. Yani şey gibi düşünün. Gene dövüş sanatlarından örnek vereyim. Ben şimdi bir mücadele sırasında birisine yumruk atacaksam omzumu, işte kolumun açısını, işte ayağımın duruşunu, her noktayı düşünürsem nasıl yumruk atabilirim? O anlık akışa nasıl kendimi bırakabilirim? Mümkün değil, öyle bir dünya yok. Zaten belli bir yerden sonra hareket imkanınızı kaybediyorsunuz. İşte Uzak Doğu dövüş sanatlarında da en önemli prensip Düşüneceğiniz şey ne kadar az olursa, yani referans noktanız düşünceyle ilgili ne kadar az olursa hareket imkanınız da o kadar fazla olur. O yüzden de benim şu anda yaptığım şey, bu ana kadar yapmaya çalıştığım şey sizin düşünsel mekanizmanızda referansı az tutup alanda genişleme yaratmak ve belli bir yerden sonra duyduğunuz şeylerle müzikal hareketler, müzikal ifadeler arasında daha tutarlı bir resmi görebilmeniz. Başka bir şey değil. Zaten açıkçası teori böyle bir şeye hizmet etmiyorsa uzak durun. Net söyleyeyim. Yani ben yaklaşık 20 ile 30 arasında teori kitabı çalıştım ve çoğunda da en büyük problemin bu olduğunu gördüm. Özellikle daha sonra anlatacağım konularda bu durumun ne gibi komplikasyonlara yol açtığını düşünsel, duygusal ve fiziksel. Bu da önemli. Mesela bunu şu anda konuşmuyoruz ama bunu da konuşacağız. Yani bir insanın performansını ne kadar etkiliyor düşünsel olarak kafasının karışık ya da net olması. Özellikle teorik bağlamda bunu da konuşacağız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın. Şu ana kadar yaptığımız şeylerle ilgili de dörtlü beşli akor yürüyüşünü lütfen unutmayın.